Transfer Plus ekranlarından herkese selamlar, mutlu günler. Galatasaray gündemiyle sizlerin karşısındayız. Sevgili Zeki Uzundurukan bizlerle birlikte. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi Galatasaray'da derbi öncesi en çok merak edilen konular arasında Kerem mi oynar, Yunus mu oynar? Hatta bu sezon en çok konuşulan konu. Ama bu sıkıntıyı bitirecek bir tane isim var. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder ismi bugün çok gündeme geldi ama senin bu konuyla alakalı izleyicilerimize aktaracağının güzel bilgiler olduğunu düşünüyorum abi.
<laughs>
Çünkü hep bombaları patlatıyorsun burada.
Evet. Çok
Neler söylemek istersin?
tabii. Derbide bu arada hem Kerem Aktürkoğlu'nun hem de Yunus Akgün'ün oynaması gerektiğini düşünüyorum ki büyük bir ihtimalle ikisini de oynatacak. Öyle görünüyor. Yani Galatasaray'da Okan Hoca sonuna kadar bu işi başaracağım, işte Galatasaray çok iyi yerlere gelecek, hiçbir yere gitmeyeceğim, beni kimse koltuğumdan edemez gibi iddialı cümleler kullandı. Çok doğru. Her zaman böyle iddialı olmalı. Ben Okan Hoca'ya sabredilirse Okan Buruk'a Galatasaray'ın yeni Fatih Terim olacağını düşünüyorum ama futbol iklimi buna izin vermiyor. Şampiyonluk adaylarının kulüp başkanları 100. yılda en çok kupayı alan kulüp olacağız diyorlar. Şimdi Jorge Jesus'la gaza basmış giden bir Fenerbahçe var. Şenol Güneş'i Beşiktaş takımın başına getirdi. Rüzgarı arkasına aldı. Şimdi Galatasaray'da acabalar başlayacak. İşte derbi kaybedilirse, sonra Başakşehir maçı kaybedilirse ve araya kötü sonuçlarla gidilirse Fatih Terim sesleri iyiden iyiye yükselecek. Ben Fatih Terim'in sanki kötü sonuçlar olursa Fatih Terim'in Galatasaray'a geleceğini düşünüyorum şu Dünya Kupası arasında. Ama gönlüm Okan Hoca devam etsin den yana. Ama böyle olmuyor maalesef. Okan Hoca dilerim ki başarılı olur. Hep birlikte göreceğiz ama bir Fatih Terim değişikliği olursa lig tadından yenmez. 3 tane A plus teknik direktör. Trabzon'da da geçen yıl şampiyon olmuş Abdullah Avcı. Yani bir yanda aslında teknik direktörlerin yarışının da sezon olacak.
Kurtların Savaşı.
Öyle görünüyor.
Bu manşet atılır.
Tabii.
Kurtların Savaşı.
Tabii tabii. Kurtlarla dans.
<laughs>
<laughs> Kurtlarla dans gibi. Yani şimdi tabii ki Cengiz Ünder sezon başında gündeme gelmişti. Cengiz Ünder'i Galatasaray alacaktı. Marsilya aslında hani Igor Tudor da o dönemde istemiyordu ama Cengiz Ünder Türkiye'ye gelmek istemedi o dönemde. Şimdi tekrar alevlendi Galatasaray'ın Cengiz Ünder aşkı ve Marsilya artık hani Igor Tudor istemediği için, forma şansını bulamadığı için oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Oyuncunun menajeriyle Galatasaraylı yöneticiler görüşmüşler. Aksilik olmazsa Ocak ayında tapusuyla Marsilya'dan Cengiz Ünder'i Galatasaray renklerine katacak gibi duruyor. Şu anda bütün Yani bu transferde transferin hikayesi olumlu gidiyor. Çünkü Cengiz Ünder istiyor artık. Galatasaray'a gelmeyi istiyor. Ve Galatasaray sezon başında ciddi anlamda çok istedi. Ama dediğim gibi Cengiz Ünder gelmek istemedi. Şimdi Cengiz Ünder gelmek istiyor. Menajeriyle görüşülmüş. Marsilya cephesi zaten sıcak bakıyor. Şartlarda da mutlaka anlaşacaklarını düşünüyorum. Galatasaray'da bir Cengiz Ünder dönemi başlayacak gibi duruyor. Bir de bugün fotomaçta yaptık. Lyon'un golcüsü Dembele. Seferovic'i gönderip Ocak ayında gönderebilirlerse Dembele transferi de gerçekleşebilir. Galatasaray'ın bu konuda da bir santrafor arayışı olduğu, Haris Seferovic'i gönderebilirlerse Dembele transferini de Galatasaray'ın gerçekleştirebileceği söyleniyor. Bu konuda da haberler geliyor. Onu da araştırıyorum tabii ki. Ama Cengiz Ünder konusu gerçekten şu anda Galatasaray'ı heyecanlandırdı. Okan Hoca'nın çok istediği bir transfer. Yani Cengiz Ünder'i kim istemez bir de. Düşünsene, hem yerli havuzun da güçlenmiş olacak. Ve çok kaliteli bir oyuncu. Galatasaray şampiyon olmak istiyor.
Milli takımın 3 kanadı da Galatasaray'da olacak bu arada Zeki abi. Milli takımın 3 as kanadı da Galatasaray'da olacak.
Tabii. Evet, evet, kesinlikle ve çok önemli futbolcular. Yani ben olsam oyuncu artık Galatasaray'a gelmek istiyor ki Galatasaray yönetimi bu fırsatı kaçırmaz. Erden Timur transferin sihirbazı bu işi bitirir. Mutlaka bitirir. Ocak ayında. Sezon sonunda beklemezler. Ocak ayında bu işi bitirip zaten yerli havuzunu genişletme projesi var Galatasaray'ın. Halil Akpınar'dan tut da bir sürü isimler yazdık, çizdik, burada konuştuk. Ama Cengiz Ünder ismi şu anda birinci sırada. Listenin birinci sırasında Cengiz Ünder var Galatasaray'da.
Zeki abi şimdi İtalya denedi olmadı. İngiltere denedi olmadı.
Evet.
Dönmeyeceğim dedi. Fransa denedi olmadı ama artık bence yavaş yavaş zaten yuvaya dönme vakti geldi Cengiz Ünder'in.
Yani öyle görünüyor. Hem de göz önünde olursa çok iyi olur milli takım içinde. Oyuncu çok kırgın, mutsuz, hayal kırıklığı yaşıyor. Tudor'la yıldızlara bir türlü barışmadı. O yüzden hani direnci kırıldı artık. Avrupa diye ısrar etmiyor. Galatasaray'a gelmek istiyor. Ligdeki şampiyonluk yarışında ne kadar heyecanlı olduğunu görüyor. Galatasaray'da da büyük dünya yıldızlarının olduğunu biliyor. O yüzden bu Galatasaray'da oynanır diye düşünmüş olacak ki Cengiz Ünder menajerine de talimat vermiş. Galatasaray Kulübü menajerinden olur aldığı için Marsilya cephesiyle de görüşür. Bu işleri halleder. Transferde yaz döneminde dağı deviren Galatasaray Cengiz Ünder'i mi kadrosuna katamayacak? Yani rahat rahat bu transferi de bitirir. Ve çok daha güçlenmiş olur Galatasaray'ın kanatları. Öyle söyleyeyim. Ve yerli konusunda da çok sıkıntı yaşamaz Galatasaray. Okan Buruk ya da o dönemde artık başka bir hocam olur bilemiyorum ama öyle bir olasılık da var. Yani bu biliyorsun anlık başarılara ve başarısızlıklara bağlı teknik direktörlerin koltuklarının hiçbir garantisi yok.
Türkiye'de tahammül yok. Hep zaten dört büyüklerin hocaları her zaman ipin ucunda. Bir mağlubiyete ya da bir galibiyete bakıyor her şey. Bu arada Zeki abi kenarlardan devam etmek istiyorum ben. Bir izleyicimiz Mustafa Duymuş demiş ki derbide sağ sol bek kimler olmalı Zeki abi demiş.
Vallahi keşke bilebilsem. Yani Okan Hoca da sağ bek sol bek konusunda sürekli arayışta. Yani Galatasaray'da asıl sorun sağ bek sol bek sorunu değil. Galatasaray'da hücum bölgesinde bu kadar 35 şut girişiminde bulunuyorsun, şut atıyorsun, orta yapıyorsun. Sıkıntı gol atamamak. Yani Galatasaray'ın sol bekinde sağ bekinde kim oynarsa oynasın. Hiç orada ya da stoperlerde hiç şey yok. Sırıtmıyor. Onu söyleyeyim. Galatasaray pozisyona giriyor, gol atamıyor. Asıl sorun orada. Okan Hoca da zaten hani bizim orta sahamızda hücum hattımızda çok güçlü diyor ama gol çıkmıyor Okan Hoca. Yani sol bekte sağ bekte ben de oynasam şu Galatasaray'da çok fazla hata yapmam herhalde. Ki orada da oynatacak ikişer tane oyuncusu var. Çok rahat oynar yani. Yerli oyuncun da var. Yabancı oyuncun da var ikişer tane. Mutlaka stoperde de oynatacak oyuncularım var. Ben sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Yani savunmada Galatasaray sıkıntı yaşamaz. Ön libero'da da sıkıntı yaşamaz. Orta sahası da güçlü. Bütün iş yakaladığı pozisyonları gole çeviremiyorlar. Bir de bencil oynuyorlar. Mesela Mertens çok bencil oynuyor. Çok evet. Yani santrfor gibi oynuyor. Kardeşim 10 numara mısın, santrfor musun? Bir de pas atmıyor. Sürekli şut atıyor. Evet iyi bir oyuncusun ama yani biraz da pas at. Bak Seferovic'i taca çıkardılar bu yüzden. Şimdi Gomis hamle oyuncusu oldu.
Doğru.
Icardi'ye pas atmıyorsunuz ki. Biraz pas atsa Icardi de pas atsalar Icardi daha fazla gol atar. Ben o yüzden takılmıyorum. Yani sol bek, sağ bek kim olursa olsun. Geçen yıl Trabzonspor sol bek, sağ bek katkısı almadan şampiyon oldu. Çok da önemli değil yani. Zaten sol bekler, sağ bekler artık ileri çıkıp orta yapmıyorlar ki. Asıl işleri o ama savunma yapmaya çalışıyorlar. Onu da yapamıyorlar. Asıl önde kim oynayacak? Onları sormaları lazım. Önde de belli. Ben dediğim gibi yani Türk oyuncularını oynatacak. Kerem Aktürkoğlu da oynar. Yunus Akgün de oynar. Oynamalı bence.
Bir izleyicimiz abi sana Yusuf Demir'i sormuş ama Onur Bey demiş başında. Herhalde senin bir önceki A Spor'daki programda kalmış arkadaş. Orada Onur Yıldız sunuyordu ya programı. Herhalde orada kalmış.
Evet, evet.
Yusuf Demir'i sormuşlar sana, hani Yusuf Demir'le ilgili sıkıntı ne diye. En son antrenmanda ayağı çime takılmıştı sanırım. Ondan dolayı bir ufak çaplı bir sakatlığı vardı.
Evet, evet. Evet, evet. Sakatlığı var oyuncunun. Ben çok böyle hani bir rüzgar gibi damağımızda tat bırakan bir futbol oynadı ama sonraki maçta beğenmedim. Yani o da çok şahsi oynuyor. Ben bencil oyuncuları sevmiyorum. Çok çalım atmayı isteyen oyuncuları sevmiyorum. Ligimizde şu anda o konuda en iyisi Emre Mor.
Hı hı.
Sadece çalım atmak, adam geçmekle kalmıyor. Gol atıyor.
Bunu Abdülkadir Ömür mesela çok yapıyordu. Bu sene onu çok fazla yapamıyor. Yani öyle hani dribling yapıyorsan asistle süsleyeceksin ya da bunu golle süsleyeceksin. Yani Yusuf Demir de o tarz bir oyuncu ama biraz daha güçlenmesi lazım. Bence çok güçlü değil. O yüzden Okan Hoca doğru zamanda oynatır zaten. Yani çok büyük potansiyeli var ama şu anda Galatasaray'ın ön tarafı zaten güçlü, orta sahası güçlü. Gol çıkaramıyorlar. Yani bu bir yerde patlayacak Galatasaray. Bakalım ne zaman patlayacak. Onu da göreceğiz ama <laughs> yani bu derbide mi olur, nerede olur? Çünkü Şenol Güneş de mesela Jesus da hücumu çok seven teknik direktörler. Yani Galatasaray'da da Okan Hoca hani hücumu seviyor ama o hücumdan üretkenlik elde edemiyor. Şenol Güneş geldi mesela 5 gol attırdı takımına. Aynı şekilde Jesus'u gol rekoru kıracaklar belki. Okan Hoca da bu tarz bir hoca olmaya çalışıyor ama gol çıkaramıyorlar. Yani bir yerlerde hata yapıyorlar. O da şu, çok bencil davranıyor topu ön bölgede ayağına alan oyuncular. Galatasaray'ın asıl bence problemi bu.
Ciddiyetsizlik var gibi biraz Zeki abi.
Yani herkes kahraman olma peşinde.
Ciddiyetsizlik de var.
Tabii oyun ciddiyetsizliği de var. Ben biraz da hocadan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Hocanın bu konuda ciddi anlamda uyarması lazım oyuncularını. Pas, pas, pas.
Peki. Zeki abi güzel söyledin. Ağzına sağlık. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Bütün Galatasaraylıları kanalımıza bekliyorum. Abone olmaya bekliyorum. Rekor sayıda izlenme, rekor sayıda beğeni bekliyorum Galatasaraylı kardeşlerimizden. Galatasaray zaten sosyal medyada, dijital medyada ne kadar güçlü, potansiyelli olduklarını biliyoruz. İzlenme rekorları kuruyorlar. Galatasaray'a da şampiyonluk yolunda her zaman dediğimiz gibi başarılar diliyoruz. Galatasaray taraftarı da rahat olsun. Zaten rahatlar, takımlarını destekliyorlar. Ocak ayında da yine iyi transferler yapacak Galatasaray. Biz de buradan anlatacağız.
Peki kapanış anonsunu da sevgili Zeki Uzundurukan yaptı. Bir sonraki yayınlarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal kardeşim.